Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mafia iki Definitive Edition'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere Tommy'yi maalesef vurmuştuk e, para toplamak için. Ardından e, Derek'i öldürmüştük. Çünkü kendisi bizim babamızı öldürmüş. Öldürtmüş daha doğrusu. Ondan intikam aldık. O sırada Derek'in para Derek'in dükkanda e, hop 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 pardon. Çok özür diliyorum. O sırada Derek'in birazcık parası kalmış. E, sanırım <laughs> dükkan dükkanda diyorum, ofisteki parasını bulduk. Onun üstüne birazcık katıp şey yapacağız. Siz söyleyin. Gideceğiz ve o e, parayı denkleştirip yirmi yedi bin beş yüz yani elli beş binin yarısı olan parayı şeye teslim edeceğiz Bruno'ya. Kalan yarısını da Joe verecek. Parayı denkleştirmiş olacağız. En azından bir tane sorunumuzu çözmüş olacağız böylelikle. Bana birazcık daha fazla para lazım. Çünkü yirmi yedi bin lira benim bütün param oluyor. Bütün paramı veremem. Yani vereceğim de daha doğrusu. Şöyle verdikten sonra da e, şey yapmamız lazım arkadaşlar. Parayı verdikten sonra devam etmemiz lazım. Birazcık daha para kasmaya. Çünkü dediğim gibi yeni görevler olur, yeni şey olur. Yine bize para lazım olacak. Yani silah falan alacağım, para lazım olacak yani. Haliyle. Aslında dereye keşke araba satabilseydik diyeceğim de dereyi indirdiğimiz için artık bunu yapmam mümkün değil. O yüzden Mike'a dakika başı araba göndereceğiz. Tamamdır. Hadi bakalım. Geldik Giuseppe'nin mekana. Giuseppe! Ne yapıyorsun? Giuseppe'yi de bayağıdır görmüyorum ha.
Anything you like, you let me know.
Aha.
Here you go. Be careful.
Tamam, olurum olurum. Bu Joe'da dünyada sadece iki tane
I don't have to tell you to be careful. But be careful.
var dediği.
State bene, Vito.
Görüşürüz görüşürüz. Bu şey dünyada sadece iki tane var dediği, Joe'nun sadece dünyada iki tane var dediği silah. Ekstra şarjörlü modifikasyonlu Colt bin dokuz yüz on bir. Şimdi Mike'a gidiyoruz. Sadece Mike'a sat-, şey yapıyoruz. Araba parçalatıyoruz.
Şuradan gidemez miyim ya Mike'ın oraya? Zaten burası Joe'nun orası değil mi? Ha yok değil. Bir de ben buradan bağlanırım ya. Tersten mersten girerim olmadı. Dur şimdi. Ya ben zaten Mike'ın yerini biliyorum. Sen bana bir daha göstermene gerek yok ya. Ben tersten giriyorum abi. Dükkanları soy ve Bruski'ye arabaları getir. Tamam, hallederim oyun. Sen karışma da benim işime. Tamam. Aha, Leo şu an burada olsaydı bizi bu durumun içinden çıkartabilirdi belki de. Hazır gelmişken bir de şuradan silah alayım.
Welcome to our store, sir. I loaded these myself in the back.
Tamam.
Bye-bye. Come back again, eh?
Ay aşağıda bakalım. Hoppa şimdi. Mike arabaları bırakacağız. Mike gene içeridedir kesin. Aynen öyle. Kendisi ama bizle çok konuşmuyor. Abi şuradan bir girebilirsem. Heh. Normalde burada iki araba olmuyor muydu ya? Neyse.
Tamam, şu an yirmi yedi bin oldu. Şimdi ben buradan en hızlı ana yola nasıl bağlanırım? Buradan böyle mi gidersem bağ-, buradan böyle gidersem bağlanır mıyım? Bakayım. Burası bir tık yo terste kalmıyor aslında. Şuradan bir dursana. Ha, burası bir tık ters düşüyor gerçi ya. Uzak kalıyor aynen. Öbür taraftan gitseydim belki daha hızlı ölürdüm diyeceğim de yo, o, o kadar da kötü değilmiş aslında burası. Direkt araba sesleri falan duyuluyor. Tamam, böyle böyle iyi ya. Kasarız iki üç tane. Tek ihtiyacımız olan araba şimdi. Şurada bir tane varmış mesela.
Possible grand theft auto.
Abi yapma şunu işte.
ten four. Vehicle theft in progress. In pursuit of suspect.
Plakayı alsa da bir şey olmaz da.
Roger that.
Uf, iyi drift çektim ha. Neyse, yüzümü görmediler en azından. Tamam. Mike'a gene araba getirdik. Tamam. Şuradan mesela gitmeye kalksam ne kadar hızlı giderim? Ya başka da araba yok ki, normalde burada hep iki tane oluyordu sanki ya. Ya buradan gitmek çok uzun ve çok gereksizmiş. Neyse, gidip görmüş olduk en azından. En iyisi şey ya, şu aradan yola bağlanmak. Yani en iyisi orası abi. Benim Mike'a bayağı bir araba patlat parçalatmam lazım ya. Patlatmak ne alaka? Ha, şurada araba var. Oh, bayağı da araba var burada.
Buradan da geçiş yok ama <laughs> sıkıntı orada. En iyisi şu ara mıydı? Dur neresiydi o? Heh bak güzel. Şurada bir araba daha var da. Şimdi bir dakika. Abi yok, buradan hiçbir şekilde geçirtmiyor oyun beni. Tamam. İlla o hafif soldan gireceğim. Tamam abi öyle olsun. Yeterince para topladın. Joe'yu görmeye git. Joe'yu görmeye gitmeden önce. Joe'yu görmeye gitmeden önce benim birazcık daha paraya ihtiyacım var sanki ya. Dur bakalım şimdi. yirmi sekiz oldu. yirmi yedi buçuktu. yirmi sekiz buçuk falan. Hadi böyle otuz otuz iki falan yapmamız lazım gibi ya. Hemen abi direkt şuradan. Abi buradan da oo, uzak, uzakmış lan bayağı. Harbi diyorum biraz düşündüm de. Buradan da iyi mesafesi varmış yolun yani. Buradan direkt gitmek yerine mesela şuradan gitsem. Araba vardı nasıl olsa. <laughs> Kaldırmışlar. <laughs> Oyun an... Aa, yok, burada bir tane var hala. Bu araba direkt boşta. Ana. Tamam bu son olsun bari. Şunu da bırakalım da. Cebimizde üç beş para olsun arkadaşlar. Çok fakir kaldık çünkü öbür türlü. sekiz üç yüz. Tamam. Ya da şu arkadakini de bırakacağım öyle. Ya para lazım, para para arkadaşlar. Bir şey olduğu zaman parayla almamız gerekiyor. Şu an kaç oldu? yirmi sekiz. Ha, tamam. Şu an bin dolar falan var herhalde. bin dolardan fazla olması lazım hatta. Aynen. Bunu da sattık mı iyicene paramız olmuş oluyor. En azından şimdilik diyelim.
Gene içimden bir ses ileride benim paraya ihtiyacım olacağını söylüyor ama. Ay düğmeye basmadım ki. Tamam şimdi Joe'nun yanına gidebilirim. Umarım Joe da o parayı toplamıştır yani. Şuradan gene bir çıkayım da merak ettim ya. Şurada aranıyor posteri var. Bir bakalım. Burada gene araba var mı? Araba yok. Aa var. Aa, burada acaba hep bir tane araba çıkıyor mu böyle ya?
Ah, damn it.
Neyse sonrasına bakarız. Önce biz şu parayı bir verelim de. Üstümüzde bize ait olmayan para durmasın. Ondan sonrasına bakacağız arkadaşlar bir şekilde. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Ay ay Empire Bay ya. Bizim cennetimiz olacakken cehennemimize dönüşen yer. Hatta şöyle diyeyim. Bizim cennetimiz olacakken <laughs> mezarımıza dönüşen yer ya. Hadi bakalım. Yapma ya, arkayı çarptım. Joe. Joe neredesin Joe?
Joe wasn't home. At first I thought he was just running a little late, so I went to grab something to eat.
Hala mı?
Two hours later, Joe still wasn't home. It was getting dark, and I was getting worried. I had to go look for him.
Hmm. Joe yok. altı saat sonra.
Maybe Joe checked in with Eddie at the Falcon. Maybe Joe checked in with Eddie at the Falcon.
Belki de. Neyse arkadaşlar, bu da videoyu birazcık kısa tutacağım, kusura bakmayın. Bu seferlik böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.